İnsan kime ibadet etmeli ve kimden yardım dilemeli Rabbim diye soruyorum. Alemlerin Rabbi günde 40 kez sünnet ve farzlarıyla bize okuttuğu Fatiha suresinde şöyle cevap veriyor 4. ayet-i kerimede. Yalnızca Allah'a ibadet etmeli ve yalnızca ondan yardım dilemelisiniz. Evet kardeşler, ibadetin tümü Allah için olmalı ve ibadet yalnız Allah'a yapılmalı. Peki ibadet nedir kardeşler? Hani bir ayçiçeği bitkisinin farklı isimleri vardır bölgelere göre. Güneşe döndüğü anı bilirsiniz. Onu kim çevirir? Güneş mi? Vallahi güneşin Rabbi. Çiçek ne bilir ki güneşi? Ama öyle yaratılmıştır ya. O bile güneşe dönerken biz insan olarak Rabbe dönmüyorsak irademizle mayamızda bir bozulma başlamış demektir. Kokuşma başlamış demektir. İşte bunun için diyoruz ki bir kuş, bir çiçek, bir su Allah'ın ona emrettiğini yapıyorsa biz göz kapaklarımızı açtığımız andan itibaren, bellek çalışmaya başladığı andan itibaren sorumluyuz kardeşler. Bu nedenle gözünüzü açtığınız andan yatağa gireceğiniz ana kadar ibadettesiniz kardeşler. Şimdi kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Ben niçin kalkıyorum? Ben niçin giyiniyorum? Ben niçin yiyorum? Ben nereye koşuyorum? Ben kimi razı etmeye çalışıyorum? Ben bugüne kadar kime yaranabildim? Eğer bütün bu sorularınızın cevabı Allah'sa kardeşler, sizleri yürekten bir selamla selamlıyorum. Yok eğer kalkmak zorunda olduğum için, yapmak zorunda olduğum için, şuna yaranmak için, bundan belge almak için, şunu geçmek için ise hazırlanın, putlarınızın adını saydınız, bir bir ecri de onlardan isteyeceksiniz kardeşler. Allah'a, huzuruna getirilen kullara şu soruyu sordurduğumuz günü hatırlamanızı istiyoruz.
Niçin verdin? Ya Rabbi senin için, yo sen zengin desinler diye verdin. Niçin öldün? Ya Rabbi senin için, yo sen cesur desinler diye öldün. Toprak için öldün. Cengaver desinler diye öldün. Yiğit desinler diye öldün. Sıralıyor, sıralıyor, sıralıyor. Kardeşler, bir şeyin ibadet olması için bir, Allah için yapılmalı. İki, Allah'ın istediği şekilde yapılmalı. Ötesi yok. Üç yok kardeşler. Bir, Allah için yapılmalı. İki, Allah'ın istediği gibi yapılmalı. Bir eksik olursa olmaz kardeşler. Bu nedenle biz sizden bu demden sonra Allah'a ibadet etmenizi ve yardımı da yalnız ondan istemenizi istiyoruz. Çünkü o dilerse, o ol derse olmayacak şey var mı ki kardeşler?